Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni videoma hoş geldiniz. TikTok videosu çekeceğiz. İlk bir yukarı, bu ne? Kolu giriyor arkadaşlar. Neymiş o? Brawl Stars. Oha. Yalandır ya.
Ondan çıktım yürüdüm, mum oldum sızdım eridim. Şükür
Değiştirelim, gıcıma gidiyor.
Kanı için sizden kan parası istedim. Ne o ses etti, ne sen vermem dedin. Benim anlamadığım, sen yapmadıysan cezasını çekmeye niye razı oldun? Kardeşimin kanı için.
Arkadaşlar, para dönecek. Ben biliyorum, yaptım.
Não vai não.
Bu ne? Şey mi? GTA. <laughs> Ay aman. Arkadaşlar, bu adamın videoları efsane ya. İzleyelim hatta. Kaydedelim ya. Instagram'ı falan atarım, ne bileyim <laughs> yani ben çalıcıyım.
Bitiremedim, ağladım ağladım.
Şu çocuğa vurması yalan yani ama güzel bak. Şu kızmış lan o. Ah. Bunu geç. Bunu da geç. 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 Bu adam bunun hesabı değil. Onu anladım. Asker yapacak arkadaşlar. Ket gelince. Na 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 na. Na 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 na.
Adamın şeyine bak ya. Ağzına bakın arkadaşlar. Bak göstereceğim, bekleyin. Bakın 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 bakın. Şu kısım işte. Ağzına bakın adamın ağzına. Yalan var. 35 TL yazıyor orada. Siktir git. Arkadaşlar köpeğe bakın ya. Adam iki şeyle çekemiyor yani. Köpeğe sanki arkadan sokuyor gibi bir şey oluyor. Tövbe tövbe.
Herkes susar, her yer kural, yıkın duvarlar.
Ben Trabzonspor tutuyorum yani.
Yanıma uğra, bir yazı tura.
Git ya. Bok gibi kızlar var. Trabzonspor'a geçelim. GS'ymiş. Bu ne amına koyayım. Hadi TS'ye geçelim. TS nerede? Kerem Yıldız.
Beni bana sor Leyla, anılara sor Leyla.
Türkiye. Bir Türkiye. İkincisi Trabzonspor. Vururum ama geri dönemem. Eyvah. Eyvah. Adam ne olduğunu hissetmedi amına koyayım. Kaç amına kaç. Aa dışarı. Gel toş.
Söyle bakalım Ali'dan. Şimdi yolda yürüyordun. Birdenbire bir bakıyordun yolda iki tane torba var. Torbalardan bir tanesinin içinde altın, diğerinin içindeyse akıl var. Hangisini alırdın?
Tabii ki altın torbasını alırım öğretmenim.
Oysa ki ben akıl dolu torbayı alırdım.
Siz de haklısınız öğretmenim. Herkes ihtiyacı olanı alır.
Söyle bakalım.
Süperstar. Sanki yazılıyor da yalancı. Bak, o kadar yazılmıyor, yazılmıyor.
Böyle Ronaldo mu olur ya? Ama çok iyi benzetmişler yani.
Oy korona korona, çıktın dünya turuna. Oy korona korona, çıktın dünya turuna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Virüs kaptım korona, yaşar mıyım soruna.
Oyuncak arkadaşlar. Kapatıyorum video çünkü o kadar çekmiyorum. Bir tane daha izleyelim, kapatayım. Ha, şunu unuttuk, durun. YouTube'uma ve Metehan Emircan Erkan kulübüne, yani orada da videolar, Brawl Stars videoları var arkadaşlar. Onlara abone ve like atmayı unutmayın. Buna 10 tane like gelirse yeni gülmeme challenge videoları atacağım. Bak Enes Batur gibi 10.000 falan demiyorum. 10 like diyorum.
Alçak sırtını teröre yasla. Bir Fatiha üç İhlas'la kurtarmaz bundan sonra. Bir Fatiha üç İhlas'la kurtarmaz bundan sonra. Bordo mavi bereliler destan yazar birer birer. Bordo mavi bereliler destan.
Biliyorsan edebiliyorsan. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum firara, yine ölmezsem yine ara. Kara kış gibi biliyorsan edebiliyorsan.
Enes Batur'un şeyi gerçek arkadaşlar. Bu kesinlikle yani fanmış lan. Nasılmış bu? Dur.
Buyurun derim, bir şey mi dedim? Siz aşağıdasınız, ben zirvedeyim. Kralı izleyeceksen bilet vereyim. Üzüldün mü sen ya?
Ne?
Şuna bakın, kokoşlar eski numaralarına başlamış. Niye şaşırmadım acaba?
Ben hep şaşırırım. Vay canına, şuna bakın.
Biliyorsan edebiliyor.
Bunu Enes Batur yaptı arkadaşlar, bakın.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Arkadaşlar sakın böyle bir şey denemeyin.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben.
Deneyin de yani yemeyin o kadar şey yani. Ölürsünüz.
'Cause I love you.
Yoluma taş koysalarını severim. Ben o yâre gözlerimi veririm. Gözümün içine baksın. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Sol
Ya şey için aradım.
Geçen senin...
Hiç umut yok.
Portakal sık, limon sık, gel hatta benim ponçik yanaklarımı sık. Ama canımı sıkma. Benim canımı sıkma. Hele bir bakayım, herhalde verdim. 1, 2, 3, 4, sıkma hopla. Biraz mesleki. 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 Hele bir bakayım, herhalde verdim.
Bu çocuk YouTuber olmasaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuk şarkıcı olsaydı beğenirdiniz değil mi? Bu çocuğun filmleri olsaydı, komedyen olsaydı beğenirdiniz değil mi? Ama bu çocuk YouTuber. Ve bunlar da Türk YouTuber kasları. Kızgın güllerin üstüne. Kızgın güllerin üstüne.
Tamam artık kapatıyoruz. Diyeceğim de dur bir. Biraz daha izleyelim. Hangisini seçiyorsunuz? Seçin. Ben alttakini seçtim yemin ederim. Bak ben üsttekini şimdi seçiyorum. Ay bok gibi. Tamam alttakini seçiyorum. Siktir lan. Üst alttakini seçiyorum. Nokia çıkmıyor. Alttakini seçiyorum. Beğenelim. Hesap açmadım. Bakmayın hesaplarıma.
İlk olarak Sude. Büyüyünce ne olmayı düşünüyorsun?
Matematik öğretmeni olacağım.
Onu olman için beyin lazım kızım.
O zaman onun için mi Türkçe öğretmeni oldum hocam?
O zaman kendini geri zekalı hisseden ayağa kalksın bakayım.
Sen ayaktasın ya hocam, bizim kalkmamıza gerek yok.
İlk olarak Sude.
Neymiş lan bunlar? Güzelmiş ama.
Evet Polat. Ne dedi? Ne dedi? Ne dedi? Evet, evet Polat. Tahmin edecek misin? Pas mı? Çıkarabildin mi?
Mandalina.
Mandalina.
Mandalina mı? Evet. Evet. Evet Polat. Siz Türkler ancak para ve mal için savaşırsınız. Biz ise şeref ve namusumuz için savaşırız.
Allah'a şükür bizde şeref de var, namus da.
Demek ki o sizde eksikmiş de ondan savaşıyorsunuz.
Siz Türk...
Hiç yapmayayım canım. Korona sevmiyorum.
Korkma.
Sönmez bu şarkılar yüzden al sancak.
Sönmeden yıldımın üstüne çıkar en son ocak.
O benim milletimin yıldızını parlayacak.
Raşit Bey bugün çocukları getirdi.
Bakalım biz bu işi becerebileceğiz mi? Gidiyoruz. Çok güzel. Yapabilirsin. Yapabilirsin. Evet, çok iyi. Bitmek üzere. Evet, evet. Aa!
Arkadaşlar, Metehan'a bir şey soracağım da o bir tane oyun vardı, onun adı neydi ya, unuttum.
Ne soracaksın yani? Çocuğu bulamadık adını.
Baba sus. Video çekiyorum. Arkadaşlar şimdi rezil olmuyor. Baba arka...
Şimdi çıktı kapının ardından
Of, Metehan oyunda değilmiş. Ha oyunda oyunda oyunda.
Hikayesi zor bir hikaye sevgili seyirciler. Kendi gücü yettiğince
Gel hadi Mete, Mete gel ya. Uf. Gel hadi gel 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 hadi ya. Uf, gel Allah'ını gel ya, reddetme. Bir şey soracağım lan. Bir şey. Gel ya gel ya. Savaşıyor mu, ne yapıyorsun? Nerede? Kapat şunu. Çağır. Mete gel ya.
Psikolojik sorunları olmamasına karşın çocuğun yaşamı
Bir şey soracağım lan.
değişmiş bir boşanmanın arkasında çocukların hangi travmalarla baş başa kaldığında gösteren en olumsuz örneklerden biri. Bir de Aile Bakanlığı
Mete.
ilgili inceleme yapar ve çocuk mahkeme kararında
Oğlum hazır ver ya.
kimin yanında huzurlu ve mutlu yaşamlara devam edecekse dilerim ki mahkemeden de o hayırlı karar çıkar.
Ben de diyor.
Çocuklar bugün annelerini istemiyorum
Ne oldu?
Yok sus.
önemli değil. Biz bir icra marifetine gittiğimizde çocuk istemem der gördüğünde, çünkü geriden ona bir baskı yapılmış ama annelerine 24 saatte geçirmeden onların yanında olmaya, onların annenin kokusunu
Meşal yazmam lazım Mete ya.
Çocuklar annelerini gördüklerinde
Mete.
durumu da gerçekten
Önemli bir şey soracağım Mete. Mete. YouTube çekiyorum ki. Hadi ya. Seni burası bitti. Bitti.
Hangisi bir şeydi ya. Aynen hangisi bir şeydi, dur. Çıkmıyor.
Midilli Adası'nda Moria göçmen kampında yine yangın çıktı.
Nerede?
Bir kız çocuğu hayatından oldu.
Play Store.
Onlarca da yaralı var.
Bak.
İki konteynerde çıkan yangın yanındaki çadırlara da yayıldı.
Yazalım. Han.
Büyük panik yaşandı. Alevler saatler sonra kontrol altına alınabildi. Alevlerin neden yükseldiği bilinmiyor ancak komşudaki kamp Avrupa'nın en kötüsü sayılıyor.
Hangout mu lan? Yok lan, oyun diyorum ben.
Yine de Yunanistan'ın
Hangosti'dir.
Kullandı. Türk milletinin bu virüs kuşatmasını da yaracağına inanıyorum diyen Bahçeli ayrıca
İyi ki varsın kan dostu. Siz de düzenli kan bağışçısı olun, hayat kurtaran
Çık.
Yıldırım gibi gelen beyaz cip dönüş yapan aracı adeta biçti.
Niye Brawl Stars'ı yeniden sorayım şunu.
Takmayan iki kişi araçtan böyle fırladı.
Crow kim?
Köpekler kovaladı, uzağa kaçtı.
Annem.
Bu inek hemen yetişti. Yavrusunu kovalayan köpeği böyle
Hadi hadi. Ne mi? Aa! Hiçbir şey de olmayan karakterleri göstereyim arkadaşlar size.
Değildi. Hızla geçen otomobillere
Bu. Tara.
sosyal medya
Piper. Hiçbir şey de olmayan karakter. Tara, Piper, Bibi, Darryl, Penny. Başka yok. Yani bunların hepsi kutuya bak. Bak şuradan bak bu. Jesse, Brock, Dynamike, bu, Tick, 8 bit, sonracıma Nita, Colt değil, yok Nita, Nita.
Köpeğin köpeğine saldırdı dedi. Kadını geldi. 10 adam da yakalanıp gözaltına alındı.
Barley hemen çıkıyor zaten oğlum ya, hadi ya, hadi. Hadi Mete, davet etmiyoruz ki.
Onlar en yakın oyun arkadaşıydı. Sevimli köpek hoplayıp zıpladı. İkizler böyle kahkaha attı.
Hiç kimse mi gelmiyor? Lan Metan oynamıyorsun, oynamıyorsun. Gelsene ya. Geri zekalı ya.
Dünyanın en güçlü
Popüler oyunlar açacağım da video bitiriyoruz arkadaşlar.
arasında efsaneleri 9 farklı dilde söylediler.
İzlediğiniz için bay bay. Dur kapatamadım.